Erzincan Refahiye Çatalçam Köyü'nden tüm dostlara, tüm canlara selam olsun. Bugünkü yolculuğumuz yeni ismi Çatalçam, eski ismi Zevker. Buyurun hep beraber bir gezelim görelim.
Gönül sarayımı yıktın sonunda. Bu dünya başıma darma olsun. Ne yazım bellidir ne kışım belli. Zamansız yağan kar, kar olmaz olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Güzel
Nasılsın? İsmim Atalay. Refahiye'den geliyoruz. Köy belgesellerine başladık. Bugün de Çatalçam'a geldik. Köy sakinlerinden evet abi bir ismini alalım, bir tanışalım, tanış olalım.
Olur güzel kardeşim. Benim ismim Murat Demirci. Çatalçam nahiyesindenim.
Eyvallah.
Ya burada doğduk, burada büyüdük. Buradan gurbete gittik.
Eyvallah.
Emekli olduk, döndük tekrar memleketimize geldik, sılamıza.
İyi ettin, hoş sefa geldin. Aynı şeyi biz de yaptık.
Çok güzel.
Sıla-i Rahim, Sıla'ya sahip çıkmamız lazım.
Ya mutlaka ki doğduğumuz topraklarımıza sahip çıkacağız mutlaka ki.
Doğru mudur?
Tabii.
Bu güzel köyümüz hakkında biraz senden bilgi alalım.
Abi bu köyün çok eski bir köy, tarihi bir köy. Biz çocuklukta kalktık, nahiye müdürü vardı. Bizim köyümüz nahiye.
Evet.
Rafaye'nin nahiyelerinden.
Evet.
Orada nahiye müdürlüğü yapardı. Orada ben çocukken orada nahiye müdürü vardı. Oturuyordu şurada.
He, evet.
Ha, orada postanemiz vardı. Burada
Postane de vardı burada.
tabii bak orada nahiye müdürünün yeri vardı.
Jandarma.
Orada postanemiz vardı. Burada ortaokulumuz vardı. Burada hastanemiz vardı. Burada kooperatifimiz vardı. Orada ilkokulumuz vardı. Burada karakolumuz vardı.
Yok yoktu diyorsun.
Abi burada yok diye bir şey yoktu.
Evet.
Her şey vardı. Ne arıyorsan vardı.
Ay maşallah.
Yani burada ondan sonra köyümüz 150-200 haneydi o zaman. Büyük bir köy. 36 para köyü bağlıydı buraya. Çevresinde 36 para köy bizim köyümüze bağlıydı. Yani köyümüz çok büyük bir tarihi köydü. Ne oldu? 80'lerde göç başladı. İstanbul'a göç. Hep göçtü gitti.
Evet.
Buraya pazar kuruluyordu. Pazarda kurduk. Boşaldı gitti. Öyle öyle boşaldı gitti. <laughs> Köyde şimdi kaldı kala kaldı 5 hane.
Eyvallah.
O da bir tanemiz köyün bir başında. Bir tanemiz bir başında. Bir tanemiz bir başında. Ortada da kimse yok.
Gönlüye kurban, ne güzel anlattın ya.
Ya bomboş daha ne abi?
Bizi şevklendirdin biraz, bizi gezdir hele ya.
Abi gel buyurun buyurun abi. Buyurun gezelim abi. Buyurun. Buyurun gezelim abi.
Kaderime boyun büktüm gidirem ey.
Hele gafillerden darbe yedi gururum. Kaderime boyun büktüm gidirem.
Ama yüklenmiş gidiyorsun valla.
Aleyküm selam canım. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk Erkan abi.
Sağ olun, var olun.
Köy sakinlerimizden besicilik işiyle uğraşan Erkan abimize misafir olduk.
<laughs>
Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun.
Allah sizden de razı olsun önceden.
Baba dostumuzdur kendisi.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ocağın şen olsun.
Allah razı olsun.
Yardım edeyim diyeceğim ama maşallahım var. Benden iyisin vallahi.
İyi, zararımız yok.
Yüklenmiş gidiyorsun.
Zararımız yok. İdare ediyoruz. İdare ediyoruz işte böyle.
Hayvanları yemleme saati.
Ha, yemleme saatimiz. Şimdi yemleyeceğiz. Ondan sonra keyfimize bakacağız.
Eyvallah, sağ ol, var ol abi, gel.
Ondan sonra oturacağız, muhabbet edeceğiz. Ha canım benim, sizler ne yapıyorsunuz?
Eyvallah, eyvallah, gel abi.
Nasılsınız?
Hamdü senalar olsun abi. Gurbetteki hemşerilerimize sıla-i rahim yaptırıyoruz. Köylerimizi, büyüklerimizi ziyaret ediyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Allah kalbinize göre versin, Allah dilinizi versin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol.
Evet, evet, evet.
Gelin dostlar, bir ahırımıza girelim.
<clears throat> Gurbetçi dostlarımızın da buradan Türkiye'den selam olsun. Gönlü çataçam işin atanlara.
Eyvallah.
Kucaklar dolusu selam olsun. Buradan, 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 buradan.
Eyvallah. He, ora mı?
Buradan.
Yanlış yere giriyoruz.
Ha.
Yürü. Hemen kes istersen.
Hadi bakalım.
Bereketli olsun maşallah. Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin.
Amin, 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 amin.
Tüyü kadar ömürleri olsun.
Ha, amin canım.
Bunlar düve mi Erkan abi?
Ya aynen, aynen.
Kurbanlık falan mı yapıyorsun abi?
Bunlar işte kurbanlık. Biraz yetişir, biraz kurbanlık.
Tamam. Güzel.
Önden yetiyor, arkadan yetişirler.
Kendi evinde büyüttüklerin danaların mı yoksa?
Ekseri de satın aldık. Evden pek de şey yapamıyoruz yani.
Maşallah.
Yetiştirmiyoruz da. Ha böyle satın alıyoruz işte. Efendime söyleyeyim. Böyle geçip gidiyor, idare ediyoruz.
Allah emek verenlerin yanındadır, yardımcısıdır. Emekleriniz zayi olmasın inşallah.
Amin. Kurban olduğum Allah kimsenin emeğini zayi etmesin.
Amin. Nazardan, kazadan, beladan korusun gözetsin kurban olduğum Rabbim.
Amin, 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 amin.
Bereketli olsun diliyorum.
Ha, sağ olasınız, var olasınız.
Allah razı olsun.
Benden ne emriniz var, ne isteğiniz var?
Senin canın sağlığı, estağfurullah.
Söyleyin.
Yapacağını yaptın zaten. Allah razı olsun. Bizi çok güzel ağırladın.
O görevimiz tabii ki yapacağız canım benim, tabii ki yapacağız.
Eyvallah. Eyvallah. Arkadaşlar.
Bu da ak kızımız. Şöyle şu ak kızımı bir şey, onu seviyorum.
Tamam.
Adı Çatlı Akkız.
Maşallah.
Çatlılara da teşekkür ediyorum. Böyle bir hayvan bana verdiler, çok güzel.
Eyvallah.
Çatköy'üne mi?
He?
Çatköy'ünden mi abi? He.
Çat köyünden he.
Selam olsun o zaman Çat.
Ufuğuma Mehmet'ime selam olsun buradan. Teşekkür ediyorum.
Selam olsun Çatköy'üne.
Evet dostlar, burası köy ağasının evi olduğu söyleniyor. Murat abimizden bir de buranın bir hikayesini dinleyelim.
Burası güzel kardeşim köyümüzün ağasının evi. Asim Ağa.
Aa.
Biz yetişmedik ama kalktık, büyüklerimiz Asim Ağa'nın evi. Ama şunu biliyorum.
Eskiden burada tabii oğulları vardı. Burada kazanlar kaynarmış.
Ay maşallah.
Gelenler geçenler sabahtan başlarmış.
Evet.
Ta ertesi güne kadar. Kazanlar kaynarmış, yemekler pişermiş.
Eyvallah.
Gelen geçen yolcular köylerimizden 36 para köyden gelen buradan yemeğini yermiş.
Eyvallah.
Çorbasını alırmış. Onlara yardımcı olurmuş. Onlar gelir geçermiş. Bir gün
Murat abi çok özür diliyorum. Zaten belli tarihi bir yapı yani.
köyümüzün ağasının binası özel bir taşlar oyma zaten yontma taş belli oluyor zaten.
Evet evet belli. Evet evet.
Bir de bir gün şöyle bir anısı da var.
Oraya doğru yürüyek istersen.
Ağamızın şöyle bir anısı var.
Gidelim mi?
Bir gün eskiden yokluk zamanı, kıtlık zamanı, o zaman köylerde
Evet. Murat abi az yavaş yürü ki sesimiz alsın.
evet, köylerin yokluk zamanı, kıtlık zamanı oradan gelip burada buğday alıyorlar.
Evet.
Kimse de buğday yok. Buğday nerede var? Ağda vardır.
Evet.
Orada ambarı vardı. Ambarına ben yetiştim. Buğday ambarı ama büyük bir binaydı buğday ambarı.
Evet.
Üstünden aşağı dökerlerdi. O orası olduğu gibi hep buğdaydı. O bizim yukarı Orçul Deresi'nden buğdası olmayanlar, işte unu deni olmayanlar gelmişler eşeklerle, hayvanlarla gelmişler buğday almaya.
Eyvallah.
Sam yerimi vurdu bağa bahçaya, yaprak ağlar dallar, ağlar gül ağlar, ağlar gül ağlar.
Buradan çektim gittim. 35 senem orada geçti.
Evet.
35 yılım orada geçti. Artık orada emekli oldum. Artık şehir hayatından bıktım artık da.
Evet. Evet.
Artık döndüm sılama.
Ya artık şehir hayatı bir saatten sonra olmuyor yani.
Abi bize göre değil, bize göre değil.
Evet.
Gençler için gitsin onlar hani emekli olsun, çalışsın, okusun, artık iş güç sahibi olsun, orası öyle.
Kesinlikle.
Ama bizi artık sıkıyor yani. Çünkü sıra bekliyorsun, trafik bekliyorsun, ne bileyim yani.
Eyvallah. Doğru.
Şehir hayatı bize yaşlı insana göre değil yani.
Doğru doğru. Artık yapacağını yaptın.
Biz artık geldik 65 yaşımızın üzerindeyiz artık biz.
Artık maşallah maşallah.
Onun için de artık
Dinç duruyorsun. Murat abi.
abi sporcuyum ben.
Ya maşallah var vallahi helal olsun.
Akşama kadar ben şu gördüğün alı güneyler bana çok az geliyordu. Sabah öğlene kadar orayı dolanıp buraya geliyordum.
Eyvallah.
Buradan da yani nereden baksan buradan orayı dolanıp gelme hani 20-30 kilometre var o dediğim yer.
Eyvallah.
Ondan sonra öğleden sonra bu dağa giderdim.
Eyvallah. Evet.
Avcılık yapardım.
Gençliğinden bahsediyoruz değil mi?
Hep taş binalar bak hep tarih kokuyor Murat abi.
Tabii tabii tabii. Ama şimdi.
Karşı köylerin de deresi, bilmem ki yer buralar neresi. Gönül ağlama, karalar bağlama.
Bu da güzel oğlum. Bunlar buranın kangalları.
Eyvallah.
Ya bakın oğlum, gel bakayım. Gel oğlum, gel.
Köyün koruyucuları.
He?
Köyün koruyucuları onlar.
Abi.
Bizim de dostlarımız. Köy gezimize devam ediyoruz dostlar.
Adnan'ın oğlu ya. Adnan'ın oğlu. Bu da benim oğlum. Gel oğlum aslan yok.
Baksana sen
Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma.
Adamdan çok it var.
Maşallah.
Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma.
Allah'ın dilsiz kulları.
Evet benim.
Allah onlara merhamet edene merhamet eder.
benim oğlum. Bu dün gel oğlum gel.
Gel oğlum, Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Onlar Hiç şey
Hayır.
Gel,
yapmaz. Onlar arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Aferin benim oğlum. Tamam, tamam, tamam.
Kavga yok.
Kavga yok oğlum. Kavga yok kardeşim. Tamam. Aferin oğlum. Tamam, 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 tamam. Tamam.
Sen de arkadan kubarma kardeşim.
Tamam, yok, yok. Ama gelmedi mi dalaşmaz.
Gel oğlum.
Tamam oğlum. Tamam, tamam. Aferin. Aferin Copa. Aferin Copa. Abi yaylım olarak arazimiz çok geniş. Bu burada bütün en aşağı 20 tane köy, yani 15-20 tane köy bize sınır.
Evet.
Yani arazimizden faydalanıyorlar. Otlağından olsun, ormanımızdan olsun, ağaçlardan, yakacaktan, böyle her türlü şeyimizden yararlanıyor o köyler bütün.
Demek
36 pare köy bize bağlıydı.
Bölgenin evet.
Az değil yani. Bu bölgenin en büyük nahiyesi yani diyebilirsin.
En büyüğü.
Nahiyeydi, köy değil. Nahiyeydi.
Yani biz buraları duyduk biliyoruz ama postane,
Her şey var.
Askeriye de biliyorduk da postaneye böyle
Tabii, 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 tabii. Olan şeyleri söyledim ben. Olmayan şey yok yani.
Evet.
Resmen tarih kokuyor gerçekten. Ne yaşanmışlıklar, ne anılar.
Abi buralarda sen ne konuşuyorsun güzel kardeşim?
Kimler geldi, kimler geçti.
Öğrenciler biz öğlen tatilinde çıkardık, yemeğe gelirdik. Bir ucu okuldan, bir ucu da köyün ta en sonunda. O kadar öğrenciydi. Ortaokulla ilkokul birbirine karışırdı.
Aa, orta öğretim de vardı o zaman, doğru mu?
Arkanda şey var, düşersin.
Köyde orta öğretim de vardı yani.
Abi canım diyorum ya, ortaokul, ilkokul hepsi vardı. Bu çeşme köyün çeşmesi Ateşgil denen, biz Ateşgil sülalesindeyiz.
Eyvallah.
Bize Ateşgil derler.
Eyvallah.
Bu çeşme eskiden böyle su mu yoktu. Bu çeşmenin anısı şu. Buraya eskiden gelirdi böyle karda, karılar, kızlar, gelinler buraya sıralanırdı.
Eyvallah.
Dizilirdik. Gügümler vardı. Destiler vardı. Gügümler böyle, bahraçlar. Oraya doğru gelinler, kızlar öyle sıraya girerdi. Suyunu buradan alan Yoluna devam.
O çeşme bu çeşme o zaman.
O çeşme bu çeşme işte.
Milletin su taşıdığı çeşme.
Ben çocukluğumda yetiştim.
Evet.
Hep bunu gördük.
O filmlerde gördüğümüz çeşmeler bu çeşmeler.
Aynen o filmlerde, hani o filmlerde çekiyorlar ya, o çeşmeler işte bu çeşme.
Eyvallah. Harika.
Buraya gelinler, kızlar, analarımız, bacılarımız gelirdi.
Evet.
Burada güzel yemelim sıralanırdı.
Eyvallah.
Suyunu dolduran devam ederdi. Suyunu dolduran devam. Böyle su taşırdık. Böyle karda kışta.
Evet.
Böyle evlerde mevlerde su yoktu.
Tazı bak tazı.
Çok eski bir çeşme. O da benim.
Gel gel.
Gel Alaş.
Çok güzel ya bu.
A benim oğlum. A benim kızım. Alaş.
Yavrular oluyor mu bunu ya?
Yok olmadı.
Tazı değil mi bu abi? Av köpeği değil değil mi?
O av kupayı.
Öyle mi? Aferin sana ya.
Kuşçu, kuşçu, kuşçu.
Çok güzel.
Aferin sana, aferin, aferin, aferin sana.
Bu kuşçu.
Aferin sana, aferin, aferin.
Burada taşlar vardı.
Evet.
Bu taşlarda asbaplar yıkanırdı. Elbiseler yıkanırdı. Bu elbiseler o taşlarda yıkanırdı. Dur kızım.
Tokaçla mı yıkanıyor bu taşlar?
O tokaşı alırdı.
Evet.
Analarımız, bacılarımız işte gelirdi. Burada böyle taşlar vardı şurada.
Zahra diyorlar, Zahra.
Burada tokacıyla böyle vura vura döve döve önce kaynatırlardı.
Ondan mı bahsediyoruz? Eyvallah.
Bu da kazan kaynardı. Onun içine kül atarlardı. O külün içinde o çamaşır kaynardı. Kaynardı. O nasıl biliyor musun? Kuruduğu zaman pamuk gibi insan.
Kim taş üstüne taş koyuyorsa Allah ondan bin defa razı olsun.
Allah razı olsun.
Ya bir insana ekmek verip ekmek yediriyorsan ne mutlu herkes için.
Çok önemli bir şey. Tabii ki.
Abi bir dakika, cami iki tane.
Tabii dedim ya iki tane camimiz var.
Aa.
Asas büyük camimiz burası. Bu sonradan yapılan yukarıdaki.
Bu eski cami.
Eski camimiz bu. Köyün camisi bu.
Tamam.
He, bir de yeni cami yaptık yukarı. İkinci cami.
Üçüncüyü de yakında yaparım.
Allah izin verirse inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun.
He, suyunu yap bizim hakkı.
Çok misafirperver ve sıcakkanlısınız.
Maşallah.
Bunun için size çok teşekkür ediyorum.
Amin, sağ olasın.
Allah razı olsun güzel dostlar.
Allah misafirperverliklerinden ve mütevaziliklerinden ötürü Murat abimize ve Erkan abimize
Siz de
Bırak onu bırak.
çok teşekkür ederim. Allah razı olsunlar, var olsunlar.
abi helalı hoş olsun.
Abiler hakkınızı helal edin.
İyi ki varsınız. Sizin gibi insanlar olduğu müddetçe buralarda tanınmış olur sizin sayenizde.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sizler de sağ olun.
Allah razı olsun.
Size de.
Baba dostu sağ ol, var ol.
Ya ayağınıza sağlık.
Sağ ol canım.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Sağ ol.
Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Yine geleceğiz inşallah.
Mustafa amcaya da tonlarla selam.
Aleyna aleykümselam. Dernek başkanımıza, yönetim kuruluna, emeği geçen herkese ve bizi destekleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Güle güle gidin, güle güle gidin.
Teşekkürler.
Selamlar olsun.
Allah teşekkür ederiz.
Oh oh, sağ olasınız.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol, sağ ol, güle güle. Yine gelin, yine buyurun.
Allah razı olsun. Bereketli olsun. Allah Halil İbrahim bereketi versin.
Amin, amin.
Yedik içtik.
Eline kola emeklerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olasın, var olasın.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
Oh, teşekkür ederim.
Kurban olurum sana. Çok sağ ol.
Hadi kurban olayım ha.
Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Anacığım, eline ayağına sağlık. Sağ ol, var ol.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Tamam, sağ olasın yavrum.
Bereketli olsun.
Amin, sağ olasın. Yine hala geldikçe buyurun, kapım açık.
Evet dostlar, bir köy gezimizin daha sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola. Kadraj24 YouTube sayfamızı ücretsiz abone olup takip ederek bize destek verin. Kocaman bir aileyiz. Allah'a emanet olun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.